Var mı içimizde Bitcoin'le, coin'larla, coin'lerle uğraşan? Eminim vardır abi. Yani ben kime dokunsam bu ne olduğu belli olmayan bir sistemle uğraşıyorlar. Kimisi kazanıyor, kimisi kaybediyor, bilemiyorum ama emin olduğum tek şey bu. Hemen hemen herkes bu Bitcoin'in sağından, solundan, köşesinden tutmuş durumda. Şimdi ben böyle arka taraflarda oturup genç kardeşlerim varsa özellikle istirham ediyorum ilk defa onları böyle ön tarafa almak istiyorum. Eğer gelmek isterlerse arka tarafta duvar diplerinde oturanlar ön tarafa gelirlerse sizlere Bitcoin ile alakalı çok güzel yatırım tavsiyelerinde bulunacağım. Abi o oldu. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Yani şeye ayak uyduruyoruz. <laughs> Yatırım tavsiyesi yapacağım. Bak arka taraflarda Bitcoin'le oynayan, uğraşan varsa buyursun gelsin abi. Şimdi bu öyle bir yatırım tavsiyesi ki panik satışları yapmanıza gerek yok. Efendime söyleyeyim, yüzde yüz yatırım tavsiyesidir. Ve hatta şu an öyle bir kampanya var ki, şunu da alayım elime. Hatta öyle bir yatırım tavsiyesi, yatırım kampanyası var ki, efendime söyleyeyim, bire bin veriyor abi. Hazırsanız açıyorum abi. Merak ettik mi? Yani bilmiyorum, merak ettiniz mi? Evet. Açıyorum abi hazırsanız. Hadi bakalım, bismillah. Böyle de örttük sürpriz olsun diye. Ramazan'a özel kazandıran yatırım. Bire bin veren coin, ahiret coin. Alan yaşadı, almayan bin pişman abi. Nasıl? <laughs> Satış danışmanı olur mu benden? Abiler, coin'imizin ismi Ahiret Coin. Gidip Binance'da, Minance'da, işte Bitci'de hepsini biliyorum bu arada. Hepsini araştırdım. Efendime söyleyeyim, oyalanmanıza gerek yok. Gerçekten yatırım yapmak istiyorsanız, gerçekten kazanmak istiyorsanız abi, Ahiret Coin. Hacmi çok geniş. bin dört yüz yıllık bir hacme sahip. Bakın, var mı böyle bir coin? Bitcoin bile bu kadar yok yani. Peki kampanyamız nedir abi? Ramazan'a özel bir kampanya var. Hani dedim ya bire bin. bire bin veriyor abi. Neydi o? Ee, bir x mi şey? Bir katı bir x diye mi ifade ediliyordu? Siz biliyorsunuz gibi abi. <laughs> bin x diyeyim. Mesela bir lira, bir T L yatırıyorsun, bin lira alacaksın abi. Tamam mı buraya kadar? Şimdi hep beraber bir inceleyelim mi abi? Piyasalarımıza bakıyoruz. Coinlerimize bakıyoruz. Ben önce coinlerimizin ismini saymak istiyorum size. İ M N coin, İ S L M coin, N M Z coin, O R C coin açacağız birazdan. H C coin, Z K T coin, Ş H D T coin. Birincisi iman coin, ikincisi İslam, üçüncüsü namaz, dördüncüsü oruç, beşincisi hac, altıncısı zekat ve yedincisinde şehadet olarak yazdım, tamamen e, rastgele yazdık bunları. Şimdi ben sizlere sormak istiyorum. Piyasamız ortada, coinlerimiz yazılı. En başa iman coin'i niye koymuş olabiliriz Umut abi? Ben buradaki herkese yatırım tavsiyesidir diyorum. İman coin. Yani kaybetme lüksünüz yok abi. Yüzde bir milyon. İman coin. Ve bu iman coin'in tokenleri var abi. Biliyorsunuz değil mi tokenleri? Eminim benden iyi biliyorsunuzdur. Nedir bunlar? Allah'a inanmak, peygambere inanmak, meleklere inanmak, bildiğiniz şeyler. Fiyatına bakıyoruz. Bu sayıların hiçbir de sallama değil bu arada. İmanın kaç şartı var abi? Altı şartı var. Buraya altı yazdık. İ S L M İslam Coin. Fiyatı beş lira. Ramazan-ı Şerif'te e, artmış işte. Ondan sonra namaz coin. Yani hangi birisine yatırırsanız yatırın mutlak surette kâr edeceksiniz. Şimdi bu geçenlerde kaçan bir arkadaş oldu. Neydi o? Torex miydi? Torex, Morex gibi değil yani. Ondan sonra bir tane daha böyle bir şey çıktı. Yani bin dört yüz senedir kurulmuş, kaçana daha şahit olunmamış. Yani bu işi bırakıp da kaçan kimse daha görülmemiş. Kazanan var mı derseniz, buradaki herkes şahit buna. Katılan herkes kazandı, karlı çıktı abi. Ondan sonra hac, zekat kırkta bir diyor. Fiyatları bakınız. Kırkta bir oranında zekat veriyor ve şehadet. Tabii ki bu işin esprisi abi. Birazcık daha eğlenceli hale getirmek maksadıyla böyle bir şey yaptık. Yani özetle şunu demek istiyorum. <clears throat> Dünyalık olarak çok güzel yatırımlar yapıyoruz. Öyle değil mi Kaan? Dünyalık olarak çok güzel yatırımlar yapıyoruz. Kimisi borsa oynuyor, kimisi altın alıyor. Ola, olacak tabii ki, olacak şeyler. Yani yatırım yapacaksın tabii çoluk çocuğun için. Kimisi de bu yeni çıkan coinlarla, coinlerle uğraşıyor. Şu coin, bu coin, o coin falan filan derken. Ben de bugün bir farkındalık olsun. Dedik ki ahirete yönelik, ahiretle alakalı ne kadar yatırım yapıyoruz bunları bir sorgulayalım. Şimdi mesela eminim ben hutbe esnasında bile, hutbe okunurken bile cep telefonlarında bu coin piyasalarını takip eden kardeşlerimiz var.
Olabiliyor. Yani bu kadar çok önemsiyoruz aslında. Peki bununla alakalı, imanla alakalı, iman esaslarıyla alakalı, İslam'la alakalı, efendime söyleyeyim İslam'ın o beş şartıyla alakalı, zekatla alakalı, hacla alakalı ne kadar biliyoruz, ne kadar yatırımlarla uğraşıyoruz? Bunu bugün hepimiz kendimize soralım abi. Yani ben bugün şu herhangi bir kardeşimi buradan kaldırsam, yani kötülemek maksadıyla söylemiyorum tabii ki. Herhangi bir kardeşimizi kaldırsak, kardeşim bana Binance'daki efendim coinleri say. İşte artmış mı, eksilmiş mi veya efendim Türk coinlerinden herhangi bir piyasayı bana say desem çok rahatlıkla burada çıkıp benden daha iyi anlatırsınız eminim. Geri kalmamak lazım. Eyvallah, bundan da geri kalmamışız ama benim size tavsiyem, hani bu coin işlerinde çok sık e, nedir o kullanılan kelimeler vardır. Adam anlatıyor, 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 anlatıyor. Ne diyor? Yatırım tavsiyesi değildir. Bu tamamen yatırım tavsiyesidir. Ondan sonra yine çok kullanılan bir kelimelerden birisi, panik satışları yapmanıza gerek yok. Efendim işte yok balinalar falan, biliyorsunuz bu bildiğiniz şey. <laughs> Efendim burada öyle şeyler yok yani. Panik manik yapmaya hiç gerek yok abi. Yeter ki önemli olan bu işin bilincine varalım, bu işi kavrayalım. Dünyaya yatırım yaptığımız kadar bize asıl lazım olacak ahirete yatırım yapalım. Mesela geçenlerde bahsetmiştim, bir hocamız vefat etmişti. Allah rahmet eylesin buradan. Biz çok ekmeğini yedik. Efendim ani bir ölüm oldu mesela. Hiç beklemediğimiz bir anda kalp kriziyle vefat etti ve çok zengindi ya. Eyvah eyvah dedim ya. Kabre biz koyduk, tamam mı abi? Hatta hatta gece Kozlu Gasilhanesi'ne gittik. Morga koymuşlardı. Morgu açtık baktık. Elbiseleriyle yatıyordu. Dedim ki orada işte talebeler hepimiz böyle hey gide hey dedim. Ya dedim. Dünya bu kadar işte abi. Efendime söyleyeyim ne ev, ne araba, ne mal, mülk, ne bu coinler. Anladın mı? Ne de bu coinler bizimle gelecek. Bizimle gelecek tek coin ahiret coin. Eğer ki bir yatırım yapacaksak en başta buraya yapmamız lazım. İmana ve İslam'a, yani kendimize, kendi özümüze, kendi ruhumuza yatırım yapmamız lazım. Her gün televizyonlarda özellikle bu pandemi başladığından beri ölümü çok sık duyar olduk. Efendim işte bugün koronadan dolayı iki yüz kişi vefat etti, iki yüz elli kişi vefat etti. Bu görünen buzdağının ufak bir kısmı. Yani vefat eden koronadan değil, yani genel olarak vefat eden binlerce insan oluyor. Hatta on binlerce insan oluyor abi.
Muhakkak gidiniz gasilhanelere, mezarlıklara, cenaze namazlarına katılın. Bu dediklerimi yüzde yüz göreceksiniz abi. O tabutun içerisine hiçbir şeyimizi sokamayacağız. Hiçbir şey Emre, katıldın mı daha önce bir cenazeye? Muhakkak katılmışsındır. Tabutun içerisinde bir tek biz olacağız abi. Biz ve amellerimiz. Biz ve amellerimiz. Evlerimiz yok, arabalarımız yok, evlatlarımız yok, eşlerimiz yok. Sadece ne? Defterlerimiz olacak abi. Ne defteri? Amel defteri. Coin defteri belki. Ahiretle alakalı yaptığımız yatırımlar olacak. Kime nerede zekat vermişiz? Kimin nasıl elinden tutmuşuz? Hangi fakire erzak götürmüşüz? Acaba nerede beş vakit namazımızı kıldık? Orucumuzu tutabildik mi? Ramazan ayındayız mesela. Bugün bunları böyle güzellikle biz soruyoruz ama yarın şuraya gittiğiniz zaman abi, ki gideceğiz, orada farklı biçimde sorabilirler bunu bize. Onun için aklı başında olan her insan, buradaki herkes kardeşlerim, özellikle genç kardeşlerim, pırıl pırıl görüyorum böyle. Aklımız başındayken Allah bize bu canı, bu ömrü sağlıklı bir şekilde şu an vermişken abi, bugün Allah rızası için ha, başka hiçbir şey için değil bakın. Allah rızası için bugün düşünelim. Ya bugün hoca böyle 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 dedi ama kafamızda bir ışık yansın, bir soru işareti olsun bugün. Şunu bir düşünelim yani. Oldu ki ben yarın öldüm. Oldu ki öldük yani. Bunun e, mesela biz ileriye yönelik planlar yapıyoruz. Diyoruz ki işte elli yaşında Umre'ye giderim, hacca giderim. Emekli olunca namaza başlarım diyen arkadaşlarımız oluyor mesela. Ya onlara şunu da sormak lazım, anlatmak lazım. Kardeşim yetmiş yaşına kadar veya elli yaşına kadar yaşayacağının bir garantisini mi aldın acaba? Eğer aldıysan söyle bize, gidip alalım, ona göre plan program yapalım. Madem bu emaneti ne zaman teslim edeceğimiz belli değil ve madem illaki yatırım yapmak istiyoruz abi, o zaman daha da geç kalmadan, günler su gibi geçiyor. Bakın daha dün gibi cuma namazını kıldık burada. Günler su gibi geçiyor. Allah'ın bize verdiği fırsatı değerlendirelim. Doğru yatırımı doğru yere yapalım. İmanla alakalı eksikliklerimizi, inanç konusundaki eksikliklerimizi, namazla alakalı eksikliklerimizi tamamlayalım. Bakınız ya ben size bir söz söyleyeceğim. İnsan sadece şu sözü duysa bile etkilenip namaza başlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere buyuruyor ki Kişi diyor vefat ettiği zaman, ahirete diyor göç ettiği zaman sorgu melekleri gelecek. Aslında bildiğiniz şeyler, özet geçeceğim. Sorgu melekleri gelecek ve Allah şöyle buyuracak. Bakın bakalım, bakın bakalım kulumun namazı var mı? Bakın bakalım, anlayacağımız ifadeyle, kulum namaza yatırım yapmış mı? Melekler diyecek ki evet ya Rabbi, senin bu kulun namazını kaçırmamış. Namazını kaçırmış ya da ama kılmış. Namazını kılmış ya Rabbi. O kulumun amel defterini kapatın, atın cennete. Bu kadar. Allah Resulü söylüyor bunu. Bunu. Bu kadar. Sonra yine bakın bakalım kulumun namazı var mı? Yok ya Rabbi. Bakın bakalım kulum Ahmet, Mehmet, işte Mesut, Emre, Kaan, Fatih namaz var mı? Yok ya Rabbi. O zaman onun o amel defterini didik didik edin. İşte o zaman bütün o Binance'lara, Minance'lara yaptığımız bütün yatırımlar da ortaya çıkacak. O zaman Kur'an'ın ifadesi, ah keşke toprak olsaydım. Ah keşke diye bir ifade. Ah keşke dememek için, ah keşke dememek için abiler, aziz kardeşlerim, büyüklerim, şu konuya bir önem gösterelim. Ramazan ayı, böyle aylar, böyle mevsimler bizler için bir fırsat. Dedim ki ya, kampanyamız belli abi. Bire bin veren coin, ahiret coin. Vallahi bak, bire bin veriyor abi. Onun için bu hakikatleri lütfen bugün düşünelim, tartalım. Kendi dünyamızda efendim sağa sola bakmadan şu hatayı da yapmayalım. Sağa sola bakmadan ya şu namaz kılan da böyle, şu hacı da böyle falan demeden herkes kendi bacağından asılır. Bizim vazifemiz kendi vazifemizi yerine getirmek. Efendim inşallah bu hakikatleri uygulayanlardan oluruz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İnşallah faydalı bir ders olduğunu ümit ediyorum Rabbimden. Allah bizi hakikatten ayırmasın. İkinci önemli.